Merhaba değerli izleyenler. Ordu Akkuş Dernekler Federasyonu seçimimizi gerçekleştirdik. on altı tane dernek başkanlığıyla beraber ortak kararıyla Net Turizm Metin Erler'i aday gösterdik. Seçimimizi gerçekleştirdik. Güzel bir e, katılım oldu. Evet değerli başkanımız Metin Erler, duygu düşüncenizi alabilir miyiz?
Vallahi güzel bir kalabalıktı hakikaten. Böyle bir pazar gününde bile insanlar emek vermişler, buralara gelmişler, Aktef'ine ve Akkuş'a sahip çıkmışlar. Çok mutluluk ve gurur durucu bir şey. Ee, bundan sonra işimiz zor. Bu üçlü, bu oluşumda çok emeği var. Ee, ben önce ailemde, kardeşlerim, abim, ondan sonra dernek başkanlarım, eski dernek başkanları, siyasi temsilcileri, herkes bugün buradaydı. Bizi yalnız bırakmadılar. İnsan böyle şeylerle gurur duyuyor. Ama bu bir başlangıç. Asıl sorumluluğumuzun biz farkındayız. Asıl işimiz, asıl yükümüz bundan sonra başlıyor. Ama başaracağız. Çünkü insanın yanında ailesi, insanın yanında arkadaşları, insanın yanında dernek başkanı olduktan sonra ben korkmuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun başkanlığınız.
Hepimize.
İnşallah Akkuşlu'ya güzel bir hizmet veririz.
Vereceğiz.
Evet, teşekkürler. Evet, e, Sancaktepe Belediye'mizin e, Ruhsat Şef Amirimiz Yavuz Erler, Gökçebeyir Dernek Yönetim Kurulu üyemiz Yavuz Erler ve aynı zamanda Akkuş Dernekler Federasyon Başkan Yardımcımız Yavuz Erler. Evet, düşüncenizi alabilir miyiz?
Evet. İlk öncelikle e, bu ailenin bir mensubu olduğum için gurur duyuyorum. E, bu aileyi buralara getiren eski dernek başkanlarına da teşekkür ediyorum. E, Metin abimize de hayırlı olsun. Allah birlik beraberliğe, e, kardeşliğimize inşallah vesile olur diye düşünüyorum. E, Metin abimizin zaten yapısı gereği e, kucaklayan, paylaşan, e, bir araya getiren bir yapısı var. E, biz bunu e, Net Turizm'de de gördük, e, kendi ailemizde de gördük, derneğimizde de gördük. E, ben inanıyorum ki e, Aktif ailesine çok şey katacak, başarılı olacağından e, hiç şüphem yok. E, biz de burada üzerimize ne düşüyorsa, e, yapmamız gereken ne varsa, on adım varsa on adımı da e, atacağız, destek olacağız, omuz vereceğiz, hep beraber bir aile olacağız.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, evet değerli izleyenler, değerli başkanım Yavuz Erler, değerli başkanım Metin Erler ve ben Erol Erler olarak her zaman Ordu'ya, Akkuş'a, İstanbul'daki Akkuşları hemşerimize her zaman hizmet etmeye devam edeceğiz. Güzel bir sloganımız vardı. Edirne'den Kars'a, nerede Ordulu varsa kalbimizden, gönlümüzden herkese selam olsun. Hoşça kalın.
Akkuşlulara, Ordululara, nerede bir Akkuşlu varsa herkese selam olsun.
Evet.